Arkadaşlar Minecraft dondurması tatıyoruz.
Arkadaşlar
Bayağı güzel.
ben birazdan çikolatasına geleceğim.
Ben yanıyorum.
Ben toprağına geleceğim yani.
Sürdüm, bayağı güzel.
Hmm.
Alınması gerekiyor.
Elma tadı geliyor. Yeşil elma tadı.
Bayağı güzel.
Ben yeşil elma yerine çok beğenmedim. Daha dün tatmıştım.
Tanıtın, dondurmayı tanıtın.
Heh, dondurmayı tanıtıyoruz.
Şuradaki mavi şeyler elma.
Elma, bu toprak, bu da süt.
Süt. Şu mavi şeylerin ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar.
Herhalde süs yani süs.
Herhalde böğürtlendir.
Süs yok, böğürtlen yok ya.
Kırmızı olur.
Ne?
Çok güzel.
Böğürtlen. Mavi renkteyse başka bir meyve parçası.
Bayağı. Bayağı güzel.
Ben çikolatasına geldim.
Ne kadar aldınız?
Çikolatası muhteşem.
Fiyatını da söyleyin.
Bu bayağı ucuz, 20 TL.
Bu 20 TL.
Bir de ekstradan kart aldık.
Kartlar 30 TL.
Ama yani bizim
60'a 40 ekle,
100.
100.
bakayım 70, 80, 90, 100.
100. Evet. O yüzden bize de para 100, bizde de 200 TL olduğuna göre 100 TL kaldı bize.
100 TL tuttu.
Yani para üstü bizim.
Hı hı.
Biz bu arada kardeş değiliz, kuzeniz.
Evet.
Bayağı tadı güzel bu arada.
Hı hı. Ama toprağın kumu baya güzel. Toprağın tadı baya güzel.
Sınav toprağa gelemedi.
Ben geldim.
Yok ya, çikolatalı. Neyse güzel ya. En çok bence bu kısmı güzel. Bu da bayağı güzel. En sevdiğim elmalı ama.
Anne.
Ve en sevdiğim orta ve alt. Ortası ve en altı.
Benim de hatta sütlü ve elmalı çok güzel. Ya ama bu çikolata da güzel aslında ama bayağı güzel. Hepsi çok güzel. Alınmalı değil mi?
Bence de alınmalı.
Çok da ucuz.
Hı hı. 20 TL.
Hı hı. Başka dondurma tatmak istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet. Volkano'yu da tatabilirsiniz. Onun tadı da güzel.
Evet, sonra
Yeni çıktı o dondurma.
evet, bu da yeni çıktı.
Hayır, bu çıkmadı. Bu yeni çıkmadı. 2024'ten bile, geçen seneden beri var. Hani
Bu 2024'te yoktu.
vardı. Hani insanlar video çekiyordu ya dondurmayla.
Neyse ya. Neyse çok olmadı en azından.
Bence aradan bir sene geçti.
O kadar da değildir.
Tamam arkadaşlar, bunun yerine gelsin istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka dondurma tanıtma videoları görüşürüz.
Görüşürüz.